Herkese selamlar dostlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle çok büyük bir e, turnuva düzenledim. Onu yapacağız. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir klan kurdum. Şu an gördüğünüz gibi T on üç turnuvası diye, yani köy binası on üç üzerine turnuva ayarladım. on altı kişilik turnuva elemeli olacak. İlk sekiz kişi kapışacak. Ondan sonra dört, sonra iki, sonra bir sistemle kazanan belirlenecek. Ve kazanana da ödülüm e, özelden söylenecek. E, umarım video çok çekişmeli geçer. Kazanan arkadaşımıza şimdiden çok tebrik etmek istiyorum arkadaşlar. Bu da çekiliş yoluyla belli olacak kime kime dalacak diye. Gördüğünüz gibi zaten klanda on yedi kişi aktif. Benle birlikte on altı kişi var. Şu an ben arkadaşlar e, hemen şurada ayarladığım isimler, gördüğünüz gibi klanda olan bütün isimleri hepsini tek tek yazdım ve çekilişin üzerinde belli arkadaşlar kimlerin kim olduğu. Şimdi çekilişe başlat diyeceğim. Ondan sonra artık arkadaşlar kim kimin rakibi belli olacak. Ee, videoya geçmeden önce de aramızda yeni olan arkadaşlarımız varsa da kanala destek olmak amaçlı abone olursa mükemmel olur. Güzel bir like bekliyorum bu videoya. Eğer ki tutulursa bu video arkadaşlar devam kesinlikle gelecek deyip abi artık videoya geçmek istiyorum. Evet dostlar.
İlk çekimimize bakıyoruz abi. Şu an bunun sesi biraz garip. Kusura bakmayın bu yüzden. İlk arkadaşımız Kartal Etiz. Hemen dostlar şuraya yazıyorum. Çok pardon. Kartal Etiz. Yazdım. Ka- bakalım karşısına arkadaşlar kim gelecek hemen. Bir daha çeviriyorum hızlı bir şekilde. Enes Yıldız arkadaşlar. Kartal Etiz'in karşısına Enes Yıldız'ı geçiyor. Hemen hızlı bir şekilde dostlar ikinci sıraya geliyoruz. İnşallah çıkan kişiler aynı anda çıkmaz. Bu site biraz garip. Evet. Musti'nin karşısına arkadaşlar bakalım kim gelecek. Musti yazıyoruz. Çok pardon. Hemen hızlı bir şekilde bastım abi tekrardan. Bakalım. Çok çekişmeli bir e, video olacak dostlar. Kesinlikle izlemede kalın. Evet. Musti'nin karşısına Adem geçiyor. Hemen üçüncü kişiye geldim dostlar. Dönmeye başladı. Kafam döndü. Savaş sanatının karşısına. T. Bakalım bunun karşısına kim geçecek dostlar. Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Çok değişik bir video olacak. İnşallah arkadaşlar hoşunuza gider. Sırf bunlar sizler için. Büşra Sultan arkadaşlar. Yazamadım. Hemen abi devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Hadi be. Keşke bunu önceden çekseydim ama sonra diyeceksiniz ki e, hile uğurda kattım diyeceksiniz. O yüzden gözünüzün önünde yapmak istedim. Topal Hamsi'nin karşısına bakalım. Bakalım kim geçecek. Hadi bakalım. Bir şey kalmadı arkadaşlar. Bir iki dakika daha bu çekiliş devam edecek. En kötü buraları hızlandırırım. Büşra Sultan zaten çıkmıştı arkadaşlar. Evet, çıktığından dolayı tekrardan basıyorum. Abi yine aynı kişi aynı kişiye geldi. Site, sitenin böyle bir garipliği var arkadaşlar. En kötü ihtimal buraları kırparım ya. Musti de çıkmıştı zaten. Abicim bak daha ne güzel gidiyorduk ya.
Evet. Samet Ay Yıldız. Topal Hamsi'nin karşısında Samet Ay Yıldız geçti arkadaşlar. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. İnşallah çıkan kişiler çıkmaz. C Y T V. C Y T V. Jel. Karşısına bakalım kim geçecek arkadaşlar. Hemen hızlandırıyorum. G S L Metin abi. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an beş kişi netleşti. Son üç kişi kaldı. Bakalım kimler kimlere gelecek. Hadi abi. Adem abi çıkmış mı? Çıkmıştı. Devam ediyoruz. Biraz daha seri. Keşke bu kurayı özel çekseydim ya. Evet. M R Batuhan. M R Batuhan'ın karşısına kim geçecek dostlar bakalım. Hemen hızlandırıyorum tekrardan. Samet Ay Yıldız zaten çıkmıştı arkadaşlar. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Servet Çarşı. Çıkmış mı? Çıkmış mı? Çıkmamış. Servet Çarşı dedik arkadaşlar. Son iki kişi. Çıkmayanlar bakalım kimlermiş. İsimleri şu an karıştı. G S Metin zaten çıktı. Hadi be. Keşke arkadaşlar çıkanları bir daha çıkartmasa bu site. Böyle bir garipliği var. Bak yine aynı kişiye geldi. C T V'de de çıktı. Ben bir soluk alayım abi. Gözünü seveyim site aynı kişileri çıkartma ya. Savaş sanatı çıkmış mıydı? Çıktı abi. Son bir kişi daha eşleşti zaten en sonuncu kişi belli edecek kendini. Ama işte. Bak Samet abi de çıktı zaten. Bir başlayan kaldı. John Pamuklar kaldı. Bunlar bakalım kimlerle eşleşecek. Dark kaldı bir de. Enes Yıldız'ı çıkmış mıydı? Enes Yıldız'ı çıktı evet. Abi Büşra Sultan da çıktı. Gözünü seveyim yapma ya. Of. Çok sinirlendim arkadaşlar. Aşırı sinirlendim. Hep aynı kişilere gelip gelip duruyor. Musti çıktı. Cem Hocam çıkmış mıydı? Çıkmadı. Boş çıktığı için Cemal abi buraya yazıyorum. Cem Hocam. Cem Hoca'nın karşısına bakalım. Arkadaşlar kim çıkacak? Son bir kişi daha seçtikten sonra artık en sonuncu kişiyi ben belirleyebilirim artık çünkü seçmeye gerek yok. John Pamuklar.
Jön pamuklar çıktı mı? Jön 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 çıkmamış, çıkmamış, çıkmadı. Tamam. Arkadaşlar son olarak da kim kaldı listede? Ee, hemen buradan bakıyorum bir saniye. Kartal Etiz çıktı. Tamam. Onlar çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunları arkadaşlar hemen klana yazıyorum. Ve ilk, ilk önce hazır mıyız?
Kimin? Şimdi arkadaşlar Kartal Etiz Kartal Etiz Enes Yıldızlı ile kapışacak. Musti Adem'le. Ondan sonra Savaş Sanatı. Hemen hızlı bir şekilde geldim. Büşra Sultan'la. Ondan sonra Topal Hamsi. Samet Yıldız. Ondan sonra arkadaşlar C Y T V Jel. C Y T V Jel. Kimle kapışıyor bakalım. G S L Metin. M R Batuhan. Kimle kapışıyor? Servet Çarşı. Tamam. Cem Hocan. Jön Pomaklar. Son kalanlar da yerine dalacak. Bol şans. Şans diyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi kurallar çekildi. Video bayağı bir uzun olacak. Ee, umarım sıkılmadan izlersiniz dostlar. Biraz buraları kırparım ben elimden geldiğince. Şu an gördüğünüz gibi klanda kimlerin eşleşeceğini yazdım abi. Burada e, yolladığım kadarıyla İnşallah herkes anlamıştır. Bakalım savaşlar şu an başladı. Şu an Kartal Etiz Enes Yıldız ile kapışacak. E, Enes Yıldız'ı Kartal Etiz ile kapışacak. Büşra, Savaş Sanatı Büşra Sultan, Cem Hocan Gökay, John Pamuklar'la kapışacak. Başlayabilir. Hadi bakalım arkadaşlar, nasıl bir savaş olacak çok merak ediyorum. Şu an herkes birbirinin isimlerini yazıyor. Çok garip. Bakalım nasıl bir turnuva bizi bekliyor. Kimler eğlenecek göreceğiz. Hadi bakalım. Nasıl yani mücadele alabiliyor muyuz? Bakalım şu an herkes birbirini yazdı. Şu an savaşan kim var? Enes Yıldızlı Kartal Etiz var. Kartal Etiz Enes Yıldız ile kapışıyor. Şu an en son bakalım herkes şey yapsın. Saldırılar başlasın. Evet dostlar, şu an hemen geliyorum. İlk saldırımıza bakalım. Şurada bir e, Kartal Etiz var. Enes Yıldız'ı dalıyor. Hemen oraya bir girelim. Hemen hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Bakalım sonuçlara göre elde edilecek. Hemen şu an e, Enes Yıldız'dı arkadaşlar. Şöyle bir uzaklaştırmak istiyorum. Ana binanın olduğu bölgeden girdi abi. Bakalım şu an yüzde yirmi beşi aldı. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Hemen buradan bir çıkalım. Bakalım Kartal Etiz ne yapıyor rakibe karşı. Şu an Enes Yıldız da Kartal Etiz'e karşı. Bakalım burada nasıl olacak. Burada ne yapılıyor? Yüzde nasıl? Şu an arkadaşlar burada yüzde otuz üç falan çıkmış. Burada tekte kalma durumu var gibi ama yarasalar var. Belki burası devam edebilir. Hemen hızlandırıp devam ediyorum. Altta saldırı yapanlar yok. Ee, Adem'e Musi dalıyor şu an. Evet. Evet, güzel bir elektro saldırısı gelmiş. yüzde altmış dokuz küsuratla. Bakalım sonu ne olacak arkadaşlar. Bu saldırıların hepsini size tek tek göstereceğim. Ama ilk olarak şu elemeye gelelim. Adem Musti'ye karşı dalıyor. Bakalım yüzdesi kaç olmuş. Şu an daha yeni başlamış, yüzde yirmi bir. Abi her birini tek tek göstermem lazım. Çıkmam lazım çünkü.
Top alarm size Samet abi de alacak. Bakalım Samet abi ne yapıyor? Hemen görelim. Değişik bir saldırı. Ee, Ejder, balon, elektro saldırısı. Bakalım şu an yüzde daha çıkmamış arkadaşlar. Savaşlar yeni başlıyor. Yerlerine oturacaklar. Onun haricinde Servet'e Batu dalıyor. Hemen buraya da bakalım. Oo, yüzde seksen sekiz gelmiş. Hatta üç yıldız gelmiş arkadaşlar. Batuhan Servet'e üç yıldız atmış. Bakalım şu an kazananları tek tek yazacağız. Büşra Sultan Savaş Sanatı'na karşı. Allah'ım çok değişik bir turnuva oluyor arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Gerçekten tüm oyuncular gerçekten mükemmeller. Hepsi birbirinden iyiler. Ama yani dişe diş olduğu için yani biraz zorlanacaklarını düşünüyorum. Daha dalmayanlar var. Burada görüyorum şu an. Şu an hemen arkadaşlar bu listeyi indirdim aşağıya. Buraya hemen sildim abi. Şimdi buraya geliyorum tekrardan. Şimdi tamam, hemen kaleyi doldurduk. Abi şu an karıştı sistem. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Şu an buralarda yüzdeler daha belli değil. Kartal Etiz Enes Yıldız'a karşı yüzde yetmiş bir almış. Enes Yıldız Kartal Etiz'e ne yapmış? yüzde doksan dört almış. Yani Enes Yıldız bir üst tura çıktı. Hemen şu üstünü arkadaşlar. Üst tur yazalım. Üst tur Enes Yıldız. Şu an arkadaşlar hemen geldim. Bir dakika bakıyorum hemen şöyle. Enes Yıldız üst tura çıktı. Savaş Sanatı Büşra'ya karşı yüzde seksen sekiz almış. Büşra Savaş Sanatı'ndan kaç almış? Şu an o belli değil arkadaşlar. Enes Yıldız Kartal Etiz'i eledi zaten. M R Batuhan Servet Çetin'e yüzde yüz altmış. M R Batuhan direkt çıkıyor arkadaşlar. Hemen aşağı iniyorum. Savaş Sanatı Büşra'ya da almış ama yüzde seksen sekiz almış. Büşra ne almış? Onu göremiyorum şu an. Onu göremiyorum. Oradan biraz çıkalım abi. Cem Hocam e, John Pamukları elemiş. Direkt üst tura çıkmış. John Pamuklar ne yapmış arkadaşlar? Hemen oraya geleyim.
Jön Pamuk'un saldırısı daha gelmedi. Dark başkana karşı yüzde yetmiş sekiz almış. Bakalım Dark, e, başkan Dark'a karşı kaç aldı? Musti Adem'e doksan dokuz atmış. Adem Musti'ye kaç atmış? seksen dokuz. E, evet. Musti arkadaşlar burada üst tura çıkıyor. Hemen yazıyorum. Musti yazıyorum. Tamam, şu ana kadar bu şekilde e, dörde dört düştük. Bakalım e, şu an elenenlerden var mı arkadaşlar? Başka e, Jön Pamuklar. G S Metin C T L'ye yüzde yüz altmış. Oo, Jön Pamuklar da Cem Hoca'na yüzde yüz altmış arkadaşlar. Büşra Sultan savaş sanatına karşı yüzde yetmiş dörtte kalmış. Savaş sanatı ne yapmış? Hemen şöyle geliyorum. Bir saniye bakıyorum hemen şöyle. Savaş sanatı Büşra'yı elemiş arkadaşlar. Ee, şöyle bir durum var. Jön Pamuklar da Cem Hoca'na yüzde yüz altmış. Cem Hoca'nın da hemen şöyle bir geliyorum. Jön Pamukları atmış. Abi ikisi de aynı anda tura çıkmışlar. İkisi birbirini üçlemişler arkadaşlar. O yüzden ikisini bir yazıyorum. Ne kaldı? Bir kişi kaldı. G S'li Metin kaldı. G S'li Metin. Metin rakibi ne yapmış? Hemen ona bakıyorum. Burası biraz karıştı arkadaş ortalık ya. Evet, bir saniye. Bir saniye bakıyorum hemen. Abicim çok karıştı ortalık. C T C ne yaptı? C S... Bir saniye. Hemen şöyle geliyorum abi. Hızlı bir şekilde. Başkan Dark'a yüzde altmış sekiz atmış. Dark ne yapmış? yüzde altmış sekiz. Samet Ay Yıldız'ı yazdık mı arkadaşlar? Yazmadık. iki, dört, altı, yedi oldu. Bir saniye. Dark'a yüzde altmış sekiz atmış. Başkan Dark ne yapmış arkadaşlar? Dark'ı göremiyorum ya. Şöyle bir iniyorum aşağıya doğru. Dark da yüzde yetmiş sekiz atmış başkana. Oğlum onlar berabere mi kalmış? Tamam. Dark başkanı elemiş. Arkadaşlar şu an aşağı yukarı iki, dört, altı, yedi kişi oldu. Bir kişi de fazladan var arkadaşlar. Çünkü birbirlerini üçlemişler. Ee, burada kim kaldı?
Şimdi ikinci turda onu ayarlayacağım. Şimdi ikinci turu ayarlayacağım. Ama bir kişi eksik arkadaşlar. O kişiyi çözemedim. Topal Hamsi zaten elendi. Savaş Sanatı Büşra ile kapıştılar. Savaş Sanatı'nı yazmamışız şu an. Evet. Büşra yetmiş dört almış Savaş Sanatı'ndan. Savaş Sanatı Büşra'dan ne almış? Onu bakıyorum şu an. seksen sekiz almış. Savaş Sanatı üst tura çıkmış. Tamam. Şu an arkadaşlar sekiz kişi burada mevcut. Hemen burada eşleştirme yapıyorum tekrardan. Hemen yazıyorum. Herkesin eline sağlık diye bir tebrik edelim. Ondan sonra tekrardan ikinci kurayı çekeceğiz. Şimdi Enes Yıldız'la arkadaşlar M R Batuhan kapışacak. Onu buradan bu şekilde belirleyeceğim hemen hızlı bir şekilde. Ondan sonra Cem Hocan e, Jön Pamuklar'a karşı devam edecek. Bir saniye, onları artık aslında e, şey yapabiliriz. Cem Hocan Cem Pamuklar'la birde bir yüzde kaldı. Cem Hocan Jön Pomaklar. Ondan sonra e, Musti G S'li Metin. Samet Ay Yıldız Dark'a karşı. Savaş Sanatı beklemedi. Evet arkadaşlar, şu an ikinci tur başladı. Ben bir yandan oyuna konsantre olmaya çalışıyorum. Bir yandan hani yazılanları okumaya çalışıyorum. Kusura bakmayın, bu yüzden biraz sıkıcı olabilir. Ama elimden geldiğince turnuvayı yönetmeye çalışıyorum. Canlı bir şekilde olmasa da yani bir şekilde sizlere sunmaya çalışıyorum. Herkes burada, bakalım şu an ikinci tur başladı. Evet sevgili dostlar, sizlere üzücü bir haberim var. Şöyle bir durum var. Normalde video aşağı yukarı kırk beş dakikaya yakın bir video olmuştu. Ama şöyle bir durum da var. Ekran kaydetme programım yeterince iyi bir şekilde kaydetmediğinden dolayı videolar yarım yamalak oldu. Yani ilk videonun bu nazarındandır olabilir. Ee, bunun açıklamasını kesinlikle sizlere yapmak istedim.
Ve arkadaşlar sizlere şöyle söyleyeyim, turnuvanın e, ikinciye bir ve ikisini gösterdim. E, son olarak e, kazananın videosunu çekemedim. Onu da şu an e, finale kalan arkadaşlar M R Batuhan'ın savaş sanatıydı. Bunları sizlere savaşlarını göstereceğim ve çok çekişmeli bir savaş oldu. Umarım dostlar e, bana darılmamıştırsınız. Abi neden yani yeterince çekmedin demezsiniz. Yani inşallah demezsiniz. Hemen şurada hızlı bir şekilde dostlar bakalım. Şöyle geliyorum. Hemen bakın M R Batuhan'da savaş sanatı demiştim. Ee, savaş sanatıyla M R Batuhan. Bunlar finale kalan arkadaşlardı. Bunlar birbirlerini üçlediler. Bunu hatta canlı saldırıda çektim ve çok kişi de izliyorlardı. on kişi on beş kişi yakın izleyici de vardı. Çok güzel bir video olmuştu ama ekran kayıtma programı yüzünden bu şekilde bir sıkıntı oldu. Yani bu durumdan herkesten özür dilemek istiyorum. Ama sizlere finale kalan arkadaşlarımızın savaşlarını izletmek istiyorum. Hemen gördüğünüz gibi M R Batuhan savaş sanatına karşı arkadaşlar yüzde yüz attı. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi şu bölgeden minisini yollamış. Şuradan elektrolarını attı abi. Gördüğünüz gibi şuradan da heroları geliyor. Bakalım nasıl bir üçlük atmış. Onu sizlere göstereceğim. Ondan sonra nasıl finale kalındı, nasıl mücadeleler edildi onları tekrardan anlatacağım sizlere. Çünkü video gerçekten orada duraksadı. Duraksadığından dolayı da bu şekilde bir sıkıntı oldu. Yani olsun, ilk videonun nazarındandır dostlar. O yüzden pek bir şey de söylemek istemiyorum. Ama bu videoda arkadaşlar hoşunuza giderse eğer gerçekten ikinci seriyi çekeceğim ve elimden geldiğince tüm tedbirleri alacağım. Ona göre de video çekeceğim sizlere. Gördüğünüz gibi dostlar M R Batuhan savaş sanatına karşı bu şekilde elektron saldırısıyla tertemiz bir şekilde gördüğünüz gibi yüzde doksan üç, yüzde doksan dokuz ve arkadaşlar yüzde yüz. M R Batuhan savaş sanatına karşı elektron saldırısıyla yüzde yüz bir saldırı attı. Bakalım ee, savaş sanatı M R Batuhan'a karşı nasıl yapmış? Hemen gelelim arkadaşlar. Savaş sanatı da M R Batuhan'a karşı. Bu sefer arkadaşlar madenci binici yürüyüşü, M R Batuhan'a karşı savaş sanatı. Bakalım yukarıdan hemen abi gördüğünüz şu bölgeden kraliçesini attı savaş sanatı. Bakalım nasıl bir saldırı sunmuşlar. Bunları çekmiştim aslında dediğim gibi canlıda ama olmadı, tutmadı. Yani olsun, sıkıntı yok, sağlık olsun, moral bozmaya gerek yok. Umarım dostlar hoşunuza gider yani bu şekilde de ol, olsa da yani. Gördüğünüz gibi dostlar şu üst bölgeden kraliçesini yolladı tertemiz bir şekilde. Buradan barbarını, e, uçan kışlasını atarak şuradan madencilerini, binicilerini yolladı. Gördüğünüz şu bölgeden ana binanın olduğu bölgeye abi hızlı bir şekilde ilerledi. Madenciler bakın bir yandan da madenciler şurada binanın orada takılı kaldılar, dedik herhalde tekte kaldı. Ama şu kraliçenin şuradan son dakika gelip binaya alması güzel bir üçlüyü getirdi. Gördüğünüz gibi zaten madenciler, biniciler güzel bir şekilde ilerliyor. Yani güzel saldırı oldu, güzel bir turnuva oldu. Yani herkese gerçekten tebrik etmek istiyorum. Elimden geldiğince herkesi çekmeye çalıştım. E, ilgilenmeye çalıştım. E, turnuvanın şartlarını anlattım ama kimisini video kaydını aldı, kimisini almadı. Yani sağlık olsun o yüzden.
E, elimizdeki olan imkanları değerlendireceğiz artık sizlerle dostlar. Gördüğünüz gibi savaş sanatı da M R Batuhan'a karşı bu şekilde güzel bir üç yıldız aldı. Artık arkadaşlar neye kaldı? Ne oldu? Her ikisi de birbirini üçlediğinden dolayı gördüğünüz gibi e, klanda dediler ki saniyeye mi bakıyoruz yoksa vesaire, kim kazandı vesaire konusu geçti. Ben de dedim ki bir, bir round daha olacak o zaman yazdım. Kim kazandı vesaire dediler. Ondan sonra ben de hani süre sıkıntısı yok hesabı yaptım. Sonra dedim ki sadece yüzdeye bakıyoruz dedim. O yüzden de tekrardan dedim birbirleriyle kapışacaklar dedim. O zaman M R Batuhan savaş sanatına karşı yüzde seksen beş aldı. Hemen gösteriyorum dostlar, ikinci hemen e, final saldırısı. Yine aynı kişilerin birbirine saldırısı. M R Batuhan yine savaş sanatına karşı ve savaş sanatı düzenini değiştirmedi. üç yıldız hani üç üç yediğine rağmen. Ama e, M R Batuhan bu sefer üçleyemedi. Çünkü şurada elektroları biraz kaydığından dolayı üçleyemedi. Sağlık olsun. Kazanan zaten belli arkadaşlar. Onu da zaten sizlere söyleyeceğim. Hemen hızlı, hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi yine elektro saldırısı dostlar. Gördüğünüz gibi elektrolar temiz bir şekilde buradan gelmiş. Şuradaki elektrolar biraz geç davranmış. Burada buz büyüsü kullanabilirmiş. Kullanmadığından dolayı şuradaki cehennem kulesi biraz sıkıntı yaratmış. Ondan dolayı da bu şekilde bir yüzdeyle kalmış Batuhan arkadaşımız. Gördüğünüz gibi yüzde seksen iki, yüzde seksen beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde seksen beşte M R Batuhan savaş sanatına karşı ikinci turda, yani son turun finalinde yüzde seksen beş aldı ve savaş sanatı da M R Batuhan'a karşı da yüzde yüz attı. Yani gerçekten tebrik ediyor savaş sanatını. Gerçekten mükemmel bir şekilde finale kadar geldi. Birinciliği hak etti, birinci oldu. Biraz sıkıntılar oldu orada. Biraz karman çorman oldu. Bir saldırı eksiği var aslında Enes abi yüzünden. E, o da belki videonun kaydında duruyordur. Onu bilmiyorum. Ama ona dikkat edeceğim, bir bakacağım, inceleme yapacağım. Ona göre arkadaşlar da bu videoyu yayınlayacağım sizlere karşı. Yani güzel bir video oldu yani benim için eğlenceli ve çok çekişmeli bir video oldu. Umarım dostlar hoşunuza gidiyordur yani buraya kadar izleyen arkadaşlarım için. Bana sakın sövmeyin ha, sakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıdan kraliçesini atmış. Buradan madencilerini, binicilerini yollamış. Hızlı bir şekilde ben hemen şunu bir ikiye alayım. Çok hızlandı çünkü. Kraliçe ana binanın olduğu bölgeye girmiş. Farkındaysanız arkadaşlar M R Batuhan arkadaşımız e, düzenini değiştirdi. E, savaş sanatına karşı çünkü üç yıldız yediğinden dolayı, ama savaş sanatı düzenine güvendiğinden dolayı değiştirmedi ve M R Batuhan yüzde seksen beşte kaldı. Ama savaş sanatı arkadaşlar gördüğünüz gibi M R Batuhan'a karşı düzeni ne kadar da değiştirmiş olsa da gördüğünüz gibi dostlar tertemiz bir şekilde üç yıldızı atıp kendini finalde birinci sıraya yazdırdı bu saldırısıyla. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi kazanan arkadaşımız savaş sanatı oldu. Zaten klanda da yazılı belli zaten, şurada görüyorsunuz. Ee, tebrik, herkes tebrik etti. Ben de tebrik ettim hatta burada bak kazanan savaş sanatı tebrik ediyorum yazdım. Tebrikler Ömer vesaire. Burada konuşuldu arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızın da hatta size şöyle bir Profilini göstereyim. Bu kardeşimiz de gerçekten güzel kupa kasıyor. Gördüğünüz gibi beş bin yedi yüz on dört kupada kendisi. İyi bir savaşçı kendisi ve hak ederek de güzel bir şekilde birinciliği aldı. Arkadaşımızı gerçekten çok tebrik etmek istiyorum. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu turnuvanın kazanana ödül vereceğim dedim. Bunu özelden açıklayacağım dedim. Ama ben kendisine altın bilet hediye etmek istiyorum. E, bu videoya özel. O yüzden güzel bir altın bilet hediye edip onun gönlünü alıp güzel bir şekilde de bu videonun sonuna gelmek istiyorum. Dostlar umarım hoşunuza gitmiştir bu bölüm. Çünkü ilk bölüme göre biraz sıkıntılı geçti. Çekimler mekimler biraz aksadı. Biraz aksaklıklar var. Yani birazcık idare edin ilk bölümü özel olarak. Ama bu videonun devamını isterseniz sizlerle kesinlikle ikinci bölümü çekeceğim. Bunu da sizler belirleyeceksiniz. Yorumlarda güzel like atıp sayılarınız da belli olacak. Ve dostlar şunu söylüyorum. Aramızda yeni olan arkadaşlarımız varsa da kanala destek amaçlı abone olabilirler. Ee, bunun gibi seriler için de beklemede kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.